Evet gençler, fonksiyon 5. sorudan devam ediyoruz. F birim fonksiyon olduğuna göre. Şimdi gençler, birim fonksiyonun kuralı, formülü şudur. F x eşittir x olacak. Yani gençler, içindeki ifade neyse dışındaki ifade de aynı şekilde olacak. O zaman ifadeye bakalım. Fx kare diyor. Fx kare içindeki ifade nedir gençler? X kare. O zaman dışındaki ifade de x kare olacak. Şöyle düşünün. X kare eşittir. Dışındaki ifade x karenin katsayısı nedir burada? A eksi 1. Şöyle yazalım. A eksi 1 x kare. Şimdi gençler, burada x karenin önündeki ifade nedir? 1'dir. O zaman diğer ifadenin de katsayısının 1 olması lazım. O zaman gençler eşit diyelim. A eksi 1 1 ise gençler buradan diğer tarafa atın, a eşittir 2 olur. A'yı bulduk. Aynı şekilde gençler şurada f'in içerisinde başka x'li bir ifade var mı? Hayır. O zaman şu ifadeyi yok etmememiz lazım. O zaman gençler A artı B, A artı B dediğimiz ifade, A artı B dediğimiz ifade sıfırdır. A yerine 2 yazdığımızda B'nin de eksi 2 olması lazım. O zaman ne istiyor bizden? A dediğimiz ifade gençler, A dediğimiz ifade 2 idi. B dediğimiz ifade eksi 2'dir. Dolayısıyla çarpımları da eksi 4'tür.